Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir oyundan bahsedeceğim. Oyunda şöyle, ben de yeni keşfettim. Şimdi burada 25 Entika, daha doğrusu açıklama kısmına bırakacağım oyunun linkini. Entika Games diye bir oyun. Entik Coin veriyor, çekilebilir. Şimdi burada bizim 25 Entik Coin verdi. O da şöyle oluyor. İndirdiğinizde bonus olarak 25 Entik veriyor. Bunun değeri de şimdi bir tanesiyle ben oyuna girdim. Oradan da 1.6 kazandım. Onu da göstereceğim. Onu da şurada 0.72 cent olarak gözüküyor. Yani totalde 11 dolar bir para veriyor arkadaşlar. Depozit kısmında Polygon'un depozit ağını kullanıyoruz. Onun dışında oyundan bahsedecek olursam, örnek mesela Spin Fight oyununa giriyorsunuz. Giriş ister 1 ister 5 ister 10 entikle girebiliyorsunuz. Burada next dediğinizde karşıdaki rakiple oyuna giriyorsunuz. Bir entik veriyorsunuz. Kazanırsanız ortalama 1.6 kazanacaksınız. Böyle çeviriyorsunuz. 4 geldi. Şimdi sıra çevirme sırası bizde. Arkadaşımızın 4 puanı oldu. Bize de 15 geldi. Şöyle devam edelim videoyu. Videoyu kestim ben. Şimdi bizim 34 puanımız, arkadaşımızın 26 puanı oldu. Evet. Bizim bayağı bir puanımız oldu. 59 puana ulaştık. Arkadaşımızın ise 26 puanı kaldı. Karşıdaki kimseyi tanımıyorsunuz. Farklı farklı eşleşmeler ki buna da 25 geldi. Bayağı iyi. Son tura belli olacak büyük ihtimal. Şansa bak ya. Ya iki gelme be. Yani son tura belli olacak. Bakalım. 10 puanın altında alırsa biz kazanacağız. Fazlasını alırsa arkadaşımız kazandı. Şöyle ki kazanamamış daha, bizim bir çevirme hakkımız varmış, pardon. Bize şimdi 4 puan lazım. Gelir 2 gelir. Heh, 12. Güzel. Şimdi biz burada kazandık. Peki biz burada ne kazandık? 1.6 entik kazandık, artı 10 points de kazanmış olduk. Bizim burada Yani iki oyun attık. İki oyunda 3.20 entik kazanmış olduk. Yani 1.20 kar. Şimdi burada withdrawal kısmı var. Withdrawal kısmı Bybit borsasıyla anlaştı bu coin. Bybit borsasına girdiğinde büyük ihtimal withdrawal kısmı açılacak. Açıklamalar kısmında dediğim gibi oyunun linkini bırakacağım. Bol bol kazançlarınız olsun inşallah. Bilmiyorum, deneme amaçlı bakalım. Şey yaptık, çektik. İnşallah güzel kazançlar elde ederiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.